4 saatliğine karşı cins olsaydınız ne yapardınız?
Ne yapardık?
Takılırdık.
Mesela karşı cinsiz erkeksiniz, ne yaparsınız?
Karşı cins olsak ne yapardık biz?
Ben akşama kadar gezerdim.
Aynen ben de.
Çünkü kadınların öyle bir hakkı yok.
Niye gezmek peki?
Çünkü rahatlar. Ama biz kadınlar olarak rahat değiliz gece saat 1'de 2'de o yüzden.
Siz peki?
Katılıyorum.
24 saatliğine karşı cins olsaydınız ne yapardınız?
Olmak istemezdim öncelikle. Yani hayatımdan memnunum ama hı, 24 saatliğine.
Mesela yani hani ne yapardınız?
Yani hiç düşünmedim. Düşünmek gerekirse de yani herhangi bir şey yapmak istemezdim. Şu an hiçbir şey gelmedi aklıma.
Siz peki?
Ben erkek olsaydım hiç eve girmezdim 24 saat boyunca. Çünkü erkekler istediği zaman dışarı <laughs> çıkabiliyor.
Tamam da onun sorumlulukları da var. İstediğim herkes dışarı çıkabiliyor da.
Aklıma geldi bak.
Ya baba ya çok şey yapardım ya. Bilmiyorum şu an. Erkek olmak isterdim. <laughs> Ben kız olmak istemezdim ama.
Kız olsam makyaj yapardım herhalde. <laughs> Merak merak. <laughs> Bak geldi. Geldi aklıma. Evet.
24 saatliğine karşı cins olsaydınız ne yapardınız?
<laughs> Yani <laughs> çok şey yapardım ya kral. Çok fena olurdum ya ben. Vallahi çok fena olurdum. Kar cinsi olsaydım. Yani bu erkeklik halimi çok şeyim ama kar cinsi olsaydım daha çok.
Tamam bak açık konuşabilirsiniz.
Kız arkadaşım yanımda.
Ben
Beni vurduracaksın ya. Vallahi kız arkadaşım yanımda. Kötü olur yani sonumuz o yüzden.